Derler ki İslam'ın beş büyük felaketi vardır. Bunlardan birincisi irtidattır. İkincisi bu Haçlı seferleridir. Üçüncüsü Endülüs'ün kaybıdır. Dördüncüsü Moğol istilası ve beşincisi Birinci Dünya Savaşı ardından yaşanan istila, hatta on dokuzuncu yirminci yüzyıl istilası. Haçlı seferleri hakikaten İslam tarihinde çok özel bir yere sahip. Moğol istilası gibi, modern istila gibi, Siyonizmin Kudüs'e girmesi gibi. Zira Haçlı seferlerinde Hristiyanlık İslam'ı yok etme kararı almış. Lakin Allah'ın izniyle Selahaddin Eyyubi Hazretleri'nin ve Büyük Eyyubi ailesinin zaferleriyle bu büyük felaket durdurulabilmiştir.